Yapmayacağım. Yap... Yapmayacağım. Yapmayacağım. Tamam. Yap... Yap... Hayır! Abi.
Sadakatin kilidini ihanet açınca sonunda anlarsın. Tek başına olmaktan zordur. Tek başına kalmak.
Dayı, ne zaman öğreneceğiz?
Ha.
Zaman kalmadı.
Bekle ya, bekle.
Dışarı adam koymak yok. Selim. Yokuşun başında biri dursun. Görünce sana haber versin.
Tamam abi.
Siz ikiniz. Kımıldayın lan. Ne duruyorsunuz burada kütük gibi? Geçin arkaya. Orada durun. Kütük gibi.
Neye hazırlanıyorsun Ali abi?
Ha. Duymadın mı? Dayı misafirliğe geliyor.
Sen dayıyı yenemezsin.
Ne yapayım? Seni mi vereyim?
Bana ne yaparsan yap Ali abi. Ama sen basıp git buradan. Dayı seni yaşatmaz. Dayı beni de yaşatmaz. Dayı buradaki kimseyi yaşatmaz.
Biliyorum Tefo. Biliyorum.
Ali abi.
Dayı, Ali'nin deposundayız. On tane adam var burada. Dışarı kimseyi koymuyor.
Buradaki adam nerede? Nerede lan buradaki adam?
Arka girişte iki adam. Önde, kapının orada duruyor çoğu. Dışarıda, yokuşta gözcü var bir de.
Geldim abi. İhtiyaç şey yapıyordum.
Kaybolma bir daha. Altına yap. Al şunu. Dur bakayım. O ne lan? Erkek adam yüzük takar mı?
Aile yüzüğü abi.
Ne yazıyor lan burada? Arapça bir şey yazıyor. Ne yazıyor?
Şüphe tek gerçektir yazıyor abi.
Güzelmiş. Şüphe tek gerçektir. Duydun mu Tefo? Şüphe tek gerçektir. Nasıl?
Hiç unutmamak lazım abi.
Dayı. Bekliyoruz dayı.
Arkadaşlar, anlattığım gibi olacak. Herkes ne iş yapacağını biliyor ha. Hadi bakalım, yolunuz açık olsun. Sen arkada dur yeğen. Sen bu işlere girmeyeceksin.
Bu sefer sen arkada duracaksın dayı. Ali'yi köşeye sıkıştırdık. Tehlikelidir şimdi.
Silahlar konuşacak yeğen. Bu dünya senin dünyan değil. Konuştuk bunu seninle.
Ben seni oraya sokmayacağım dayı.
Biz bu işlere çok alıştık yeğen. Çok girdik çıktık. Bir şey olmaz, merak etme.
Dayı, sırf seni düşündüğümden değil. Ali ölümüne savaşacak şimdi. Ali birini vuracaksa beni vurmalı. Yok Ali'yi biri indirecekse o ben olmalıyım. Hadi.